Bilmem şu kadar kanalda, şu kadar dizide, şu kadar sahnede alkol illa da koyan, illa alkol gösteren dizilerin isminin hepsini veririm. Soruyorum ben. Hangi diziyi seyrediyorsunuz? Şu diziyi. Diyorum o dizide alkol sahnesi oluyor mu? Var diyor. Var. Olmasa ne olur? Büyük rakı olmasa, konmasa ne olur? Şampanya. Kim var hocam? Türkiye'de 84 milyon mu? 87 milyon mu? 87 milyonun en az 70 milyonun evinde içki yoktur hocam ya. 17 milyon da gayrimüslimler. Evet. Birçok içki içenin evinde çocuklar görmesin diye adam getirmiyordur. Alkol alan çoktur. Ama hala inatla ve ısrarla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8,5, 9, 9,5 neyse kanallar hepsinde yayınlanan dizilerin tamamında hala alkol şerefe sofraya ya. Yalova'ya yemeğe gittik biz. Lokantaya. Restoran. Eskiden restoran sadece alkol satılan yerlerin adıydı. Sonradan değişme oldu işte. Lokantaları da restoran falan demeye çağırdılar. İyice baktım böyle kapının önünden. Dışarı bakan buzdolabında falan. İçeri girdik. Yemek siparişini verdik. Ya bir şey içeriden dürtüyor bana. Bu masadan kalk, bu sandalye iyi değil. Ya bu kırılacak şimdi falan. Garsonu çağırdım. Dedim alkol var mı? Tabii ne alırsınız dedi. Biz dedim yemekleri iptal ediyoruz. Kusura bakmayın kalkıyoruz. İçeriki dolapta alkol var. Ve biz çıktık ya. Ben de bu memlekette 58 sene yaşamış, babasından dedesinden eğitim kültür almış bir aileyim ya. Sizin gezdiğiniz, et almak istediğiniz ya da mamul aldığınız reyonda, Semih, aldığınız ürünün üstünde domuz katkısı vardır diye görseniz, namaz kılan birisi olmasa bile bu milletin çocukları, namaz kılmasa bile, alkol alsa bile domuz katkısı vardır diye bir şey alır, yer mi? He? Yemez ya. İçki içiyor adam. Ya o başka diyor. İçki benim günahım diyor. Ben domuz yemem diyor lan. Ya. Böyle bir millet. Bu millet elhamdülillah ya imanının iktizasını yaşama en azından planında hocam ya.
Ya planında. Domuz katkısı açık açık yazsa yemez hocam ya. Ya. İşte Allahu Teala Celle Celaluhu bu millete elhamdülillah hala Cuma günü Cuma'ya gidenler, camiye gidenler meydanlarda, ya hocam bir de şimdi pandemi girdi araya. Ya hocam ben beklemem Semih. Benim içeride yerim hep hazır. Bir geliyorum hocam. Hoca efendi bir de hutbe uzatıyor. Pandemi de var. Dışarıda hafif nemli bir hava, yağmurlu belki de, buz gibi. Ama hocam Mart ayındayız ya. Şubat, Ocak geçtik. Yerler kuru gözüküyor ama herkes seccadesini getirecek diyor. Seccade diye getirilen ne? İncecik bir örtü. Pekala ne kadar sürüyor? Ezan-ı Muhammedi ile Cuma namazının sünneti, hutbesi, farzının kılınışı yaklaşık yarım saat alıyor mu? Yaklaşık. Hocam ben çorapla basıyor efendim, orada o incecik yerde mermer döşemede oturuyor hocam ya. Ya elhamdülillah bu millette hala o trafik dolu, yollar dolu, kimse cumaya gitmiyor. Gidenler bize yetiyor. Gidenlere inen rahmet elhamdülillah onların yüzü suyu hürmetine. Ben diyorum hocam cumaya gittiğim zaman diyorum ya Rabbi bu delikanlıların gönlü hala camiye bağlı bu müminlerin hatırına bize de ver diyorum ya. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.